Değerli kardeşlerim, kırk üçüncü ayet ne söylüyor bize? Ayeti okuyalım. Hiç olmazsa kendilerine baskımız geldiği vakit yalvarsaydılar bari. Hala insanlar uyanmış değil, İslam coğrafyalarının başına gelen felaketleri hala görmezden geliyorlar. Ve aman ya Rabbi, başımıza gelen bu felaket nedir? Bu İslam coğrafyalarının başına gelen bu felaket nedir diye pişmanlık. Bunun gayesi nedir? Önderlik hevesi. Yönlendiren kimdir? Televizyonlar, muallimler, alimler, din alimleri, kürsü hevesleri, post hevesleri, tarika şeyhlik hevesleri, mezhep önderliği hevesleri, bir cemaat ve cemiyetler önderliği hevesleri, kanaat önderliği hevesleri, söz sahibi olma, kürsü kapma, köşe kapmaca oynama. Peki hiç olmazsa yalvarsaydınız ya diyor. Önderlerden bahsediyor. Uyanamayan önderlerden, tarika şeyhlerinden, kürsüsü olanlardan, alimlerden bahsediyor. Hala bunlar görmemişler. İslam coğrafyalarındaki felaketleri görmemişler. Neden görmemişler? Kalpleri katılaşmış. Biz Müslümanız, ümmetiz demiş, kalpleri katılaşmış. Neden katılaşmış? Şeytan da bütün yaptıklarını kendilerine güzel göstermişti. Cihat yapıyorum. Cihat yapıyorum. Ben İslam'ım, İslam'ı savunuyorum. İslam flamaları ve bayrakları taşıyorum. Allah için her şeyi yapıyorum. Ama kalp katılaşmış. Kalpleri katılaşmış. Değerli kardeşlerim, şeytan da bütün yaptıklarını kendileri güzel göstermişti. Yani yaptıkları yanlışların adını doğru koydular, bunu güzel gösteriyor. O nedir o? Başta söylemişti. Peygamberi, peygambere uymadılar, dinlemediler, dinlemediler. Bilerek dinlemiyorlar, bilmeyerek değil, tanımayarak değil, bilmeyerek dinlemiyorlar. Sonuç, sebep ne? Ön yargı ve enaniyet. Biz de biliyoruz. Çünkü ümmet. Ümmet nedir? Ümmetin önderleri nedir? Biz de biliyoruz. Elimizde Kur'an var. Hadisler de var elimizde. Dinin yolunu biliyoruz. E, Kur'an'da okuyoruz. Arapça, Türkçe, Farsça. Manasını da okuyoruz, biliyoruz. Bak Türkçesi de var. Evet. Ama enaniyetimiz var. Peygamberi dinleyemeyiz. Peki peygamberleri niye gönderir Allah? Niye gönderir? Madem E, ümmetsin, ümmetsen, ümmetlerin üzerine peygamberler gönderilirmiş. İnandık diyen insanlara da peygamber gönderilmiş. Şayet enaniyet ve önyargılarından kurtarmazlarsa, yani ben biliyorum kelimesinden kurtaramazlarsa, ben de biliyorum der, elimde Kur'an var der, biliyorum diyen insan her gün zarar içindedir. Ve İslam aleminin içindeki şu anda İslam coğrafyalarının içinde bulunduğu cezayı fark edebiliyor muyuz? Neden? Kalpler katılaşmış. Ben İslam'ım diyor, kalp taş olmuş. Katılaşmış diyor, Allah söylüyor bunu. Aynen kelime böyle. Çünkü şeytan da bütün yaptıklarını kendilerine güzel göstermiştir. Adaletsizliği adını adalet koydular. Çünkü katılaşmış kalpler. Adaletin ne olduğu zamanı gelince inşallah belli olacaktır. Sebep nedir? Ön yargı, ön yargı yani önderlerin, din önderi olsun, e, kanaat önderi olsun, kürsü sahipleri olsun, din, diyanet, tarikat şeyhleri, önderin tamamı, din yönlendiriciler bir. İkincisi televizyonlar, radyolar. Akşama kadar ilahi söylüyor, enaniyetten kurtaramıyor. Kasideler söylüyor, yalvarışlar içinde bir türlü peygambere uyamıyor. Uyamıyor, uysalardı diyor. Uyamıyor. Niye? Kendi kafası doğrultusunda. Enaniyeti var. Ben de biliyorum diyor. Hatta peygamber söylese bile benim bildiklerimi söyleyecek diyor. Nereden biliyorsun? Bilmiyoruz. Belki de peygamberler uyarmışlardır. İslam aleminin içinde bulunduğu, belki de daha felaketler büyüyecektir. Şimdi yani şeytanın bize yaptığımız ibadetleri süsleyip gözümüze güzel göstermez. İbadet de yapıyor, teheccüd kılıyor, tesbih çekiyor, zikirler yapıyor, bunu gözüne güzel gösteriyor. Çünkü on dokuzdan haberi yok. Nefsine perçinlenmiş olan şeytanın perçinlediği, cennetten kovulurken nefsine perçinlediği, enaniyet, bencillik, gurur, kibir, önyargı, hasetlik vesaire. Bunları perçinlemiş, kurtaramıyor. Kurtarmayınca kalp katılaşmış oluyor. Katılaşınca şeytan hemen fırsatı buluyor. Yaptığı her doğruyu gözünde süslüyor. Ben biliyorum kelimesini oraya yakıştırıyor. O insan hiç farkında değil. Ben biliyorum demek bıldırcın eti gibidir. Bıldırcın eti gibidir. Nefse hoş gelen. Halbuki Allah'ın istediği ise, peygamberleri gönderdiyse bilmiyorum kelimesinden başka bir şey beklenmez.
Peygamberler dahi Cebrail'e karşı ben biliyorum dese peygamberler bir kelime ilimle vakıf olamazlar. İşte bugünkü içinde yaşamış olduğunuz olay enaniyet ve önyargı. Yani ben biliyorum ve ilk etapta kelimelere bakış açısı. Zaten söylese bile peygamberler bizim söylediğimizin aynısını söyleyecek. Aynısını söyleyecek deyince farklı söylese dahi kelimeyi uyarsa dahi, çünkü baştan öyle düşündü. Kafasındaki o bizim söylediğimizin aynısını söyleyecek diyor. İncelemeye gerek kalmıyor, uymuyor çünkü. Uysalardı diyor. Şimdi burayı anlayabiliyor muyuz değerli kardeşlerim? Peki bunun göstergesi nedir? Aynası bugünkü İslam aleminin içinde olduğu ceza. Ceza ağırlaşır mı, azalır mı, çoğalır mı onu bilemiyoruz. Burada devam ediyor ama yalvarsaydılar bari diyor. Cezayı hafifletirdik. Yalvarsaydılar bari kelimesinin altında cezanın ağırlaşacağını İslam ümmetinin on dört asır önceki peygamberin bugüne kadar gelen silsile-i ümmetinin cezasının ağırlaşacağını bildiriyor. Yalvarsaydılar bari. Yani pişman olsalardı cezayı hafifletirdik. Yalvarsaydılar manası bu. Hafifledirdik diyor. Bunun içeriğindeki yalvarsaydılar kelimenin manasının zıt manası cezayı azaldırdık ya da kaldırırdık diyor. O zaman yalvarmadıklarına göre, yalvarmamak ne demek? Peygambere uymak demek. Uysalardı bari diyor. Uysalardı cezayı hafifletirdik. Uymadıklarına göre ne olmuş oluyor? Ceza her gün bir farklı büyüyecektir. İslam aleminin başına, yani ümmetlerin başına. Çünkü ümmetler hep birbirine düşman, cami camiye düşman, tarikat tarikata düşman, Müslüman Müslümana düşman. Bakın cezaya bakar mısınız? Felaketler daha başka. Yani virüstür, depremdir, bunlar daha başka. Ama Müslümanlar birbirine düşman. Bu mükemmel bir ceza. Ha, artar mı, çoğalır mı? Allah bilir, artacağı belli. Yalvarsaydılar bari diyor. Yalvarsaydılar demek kaldırmıyorum, çoğaltıyorum, yüksel diyorum, tonajı yukarı çıkar diyorum demek isteniyor. Burayı çünkü şeytan içinde bulundukları ümmet olma kelimesini ve önderliklerini gözlerine güzel gösterdi diyor. Kendilerine güzel gösterdi. Sevdiler diyor. Yanlışlarını çok sevdiler. Şeytan güzel gösterdi. Enaniyetlerini ve ön yargılarını kibar gösterdi. Biz ümmetiz, elimizde kitap var, biz de biliyoruz. Hatta gizlice dolaylı yoldan peygamberlere, İsa'ya, Musa'ya ne gerek var diyenler de var. Hatta önderlerden var.
Önderlerden var. Bir diğerler tabandaki insanlar bilmiyor. Televizyoncular ne gerek vardı filan. İşte olay bu. Demek ki edilen şeyin cezası alınmış. Yalvarsaydılar bari kelimesinin altında bu tonajı rakım yükselecek manasına geliyor. Ümmetin başı felakette, insanlar hala, önderler hala farkında değil. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete, övünüp avunmayla biz de biliyoruz demeyle zaten bizim bildiklerimizi söyleyecektir peygamber gelse aynı şeyleri bile. Nereden biliyorsun? Peygambere uymamışsın. Bildiklerine uymuşsun. Çünkü deforme olmuş, İslam deforme olmuş. Daha önce anlattık zekat olayı, namaz olayı, namazın vakitleri olayı, efendim orucun vakit olayı. Çok çok hangi birinden insan nefsinin olaylar. Bir de ona da adına tarikat koyuyorlar. Tarikatlarda yaşanır nefis olayı. Sanki bir diğer adamın camiye gidenin ya da ümmetin nefsi yoktur. Nefsinde bu on dokuz yoktur. Eyvah eyvah. İşte battığımız bölge peygamber neyi düzeltecek? Nefisleri düzeltecek. Pratik yaşam. Pratik yaşam, tecrübe, örnek koyacak ortaya. Nasıl olursa, nasıl olursunuz, nasıl yapın dersem, nasıl olursunuz, nasıl şekillenirsiniz manası. Şimdi bir de tarikatçılar zaten tarikat şeyhler hep peygamber olmuşlar. E peygambere ne gerek var? Neyi reddetmiş oluyor? Evet, evet neyi reddetmiş oluyor? Peygamberleri reddetmiş, nefsindeki ön yargıyı, enaniyeti, bencilliği sevmiş. Ben bu bıldırcın etlerinden çok hoşlandım demiş oluyor. Bunu gözlerine güzel gösteren kimmiş? Şeytan da bütün yaptıklarını kendilerine güzel göstermiştir. Bugünkü ümmet denilen tüm İslami camia ve önderlerin, tüm önderleri, din, diyanet, yurt içi, yurt dışı, başka ülkeler hepsinden bahsediyor. İşte olay budur. Artık ceza denildiyse, yalvarsaydılar bari dediyse rakımın yükseleceği kesin, ayetin içeriği budur.